Gençlik iksiri narlı salatamızı yapmışken hep tatlı konusunda tezatız seninle. Çikolatadan uzak dur diyorsun. Yerine önereceğim bir tatlıyı hep merak ediyordum. Bugün yapıyoruz. Masum tatlı. Gel onu da yapalım seninle birlikte.
Evet. Şimdi genellikle e, izleyicilerimiz hep şunu söylüyor.
Nevra, seni bir böyle alabilir miyim? Şunu vereceğim.
Tuzlu tarifleriniz çok güzel oluyor ama ta- tatlı tarifleriniz de doktor hanım <laughs> şeklinde.
Evet. <laughs> Evet, tatlıyı seviyoruz şimdi, ne yalan söyleyeyim.
Evet.
O yüzden bize e, böyle kilo aldırmayan tatlılar önermen mutlu ediyor.
Evet. Şimdi bu kilo aldırmayan tatlılarda ben kendi evimde de özellikle buna dikkat ediyorum. Bir tatlı yapacaksam içerisine koyduğum şekeri ve yağı azaltmaya çalışıyorum.
Hı hı. Evet, şunu Nevra sana vereyim.
Ve genellikle kuru meyvelerin şekerini kullanıyorum.
Neredesin?
Çünkü kuru meyvelerde, bu özellikle kuru hurmada ve kuru e, kayısıda çok fazla e, meyve şekeri var ve lif oranları çok yüksek bunların.
Evet. Hı hı.
Kan şekerimizi de çok hızlı yükseltmiyorlar gerçekten.
Hı hı.
Şu şekilde ben e, hurmaların kabuklarını alıyorum haşladıktan sonra.
Hı hı.
Ben ellerimle giriştim Esra.
Daha iyi olmuş.
<laughs>
Boş ver. Oradan daha lezzetli. Ellerimizi zaten tertemiz yıkayıp çıktık yayına.
Tertemiz. Bu içindeki e, çekirdeklerini de çıkaracağız. Kabuklarını alacağız hurmaların.
Çıkarıyoruz. Tamam.
Hı hı.
Çıkardı mı bunları?
Çıkardım.
Tamam. Bana pek bir şey kalmamış.
O yüzden biz demek ki evde içerisinde yaban mersini, hurma e, ve gün kurusu kayısı var.
Ne koyduk içine? Bir daha tekrar edelim. Hurma var. Yaban mersini var. Hı hı. Hı hı.
Bunları neden tercih ediyoruz? İçerisine rafine şeker koymamak için, beyaz şeker koymamak için şeker oranı yüksek olan e, yiyecekleri tercih ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bakın hurmaların bu şekilde çıkardık.
Bunları biz kaynattık.
Evet.
Evet, e, bu kuru meyveleri böyle bir beş on dakika kadar, çok da fazla değil. Sonra hepsini aldık buraya. Şimdi tamamen çekirdeklerinden arındırdıktan sonra sıkacağız elimizde ve ezeceğiz.
Hepsini bir evet eziyoruz ve sıkıyoruz.
Tamam.
Bunu isterseniz muhallebi yaparken ben bunu da çok sık kullanıyorum gerçekten.
Hı hı.
Ee, şeker ve yağ koymuyorum muhallebiye.
Hı hı. Ya da şöyle.
Muhallebiyi yapıyorum. Kuru meyveleri ayrı bir yerde eziyorum.
Hı hı.
Direkt bu şekilde kullanabiliyorum. Şimdi bunları böyle yapıyoruz. Şu şekilde. Tabii bunları blenderda da çekebilirsiniz. Biz burada kendi ellerimizle yapıyoruz ama <laughs> teknolojiyi de kullanabilirsiniz yani.
Evet. <laughs> Yavaş yavaş şöyle ezmeye başlayayım mı ben?
Evet.
Hı hı. Çatalımla.
Biraz daha iyi haşlanabilirdi. Hı hı.
Hı hı. Ben tabii birkaç dakika hemen e, durduğunda aldım bunları.
Evet.
Demek ki tam on dakika tutarsak daha iyi olacak.
Evet. Bu hem e, bayanların adet döneminde tatlı ihtiyaçları çok olur ya ve çikolatalardan kendilerini alamazlar.
Hı hı. Hem de nasıl? Ah, hem de nasıl?
İşte böyle baklavalar gözlerimizin önünde uçuşur gider. İşte size sağlıklı bir baklava tarifi.
<laughs> Evet, hakikaten lezzeti onun kadar güzel e, ve
<laughs> Baklava niyetine yiyin diyelim gerçekten. Hı hı. Aynı zamanda çok faydalı. Neden?
çok faydalı.
Çünkü bu kuru meyvelerin içerisinde lif oranı çok yüksek, kalsiyum oranı oldukça yüksek, kemiklerimiz için çok faydalı.
Hı hı.
Yani yediğimiz yiyeceği ilaç gibi yapmaya çalışalım her zaman.
Hı hı.
Ee, içerisine koyduğum malzemeleri her zaman en sağlıklısından,
Hı hı.
Bu arada biz bunu ezerken Nuri Bey'e de bir merhaba diyelim mi Ayça'cığım? <laughs> Nuri Bey merhaba, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
<laughs> Günaydınlar.
İyi çalışmalar.
Sağ olun, çok teşekkürler. Yazabildiniz mi tariflerimizi Nuri Bey?
Evet efendim.
<laughs> Afiyet olsun şimdiden o halde size.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun, sizi dinliyoruz.
E, hocam e, benim bir sorum olacak. Ben e, yüz on dört kiloydum, elli yedi yaşımdayım.
Hı hı.
Bypass ameliyatlısıyım.
Ne hastası?
E, evet.
Bypass. Hı hı.
E, benim sekizinci ayda kan değerlerim çok yüksekti. Mesela e, şekerim yüz seksendi. Kolesterol, e, triglisitim dört yüz doksan dokuzdu. Ben Eylül ayında simit satmaya başladım seyyar.
Hı hı.
Bu simit satmaya başladıktan sonra hiç ilaç kullanmadığım halde sek-, e, şekerim doksan sekize, triglisitim yüz altmış dörde e, düştü.
Hı hı.
Kilom da e, yüz kiloya düştüm. Ay, hiç rejim yapmadan, yani per, e, diyet yapmadan bu yürüyüşün bana zararı var mı?
Hı hı. Hı.
Hayır, bu yürüyüşün size bir zararı yok. Aksine günlük hareket seviyenizi arttırdığınız için işte hareketin görüyorsunuz, ilaç etkisini görüyoruz. Yani bugün biz şeker hastalarında, işte kan yağı yüksekliklerinde, koroner kalp hastalıklarında aslında temel sorun altta yatan kilo ve temel sorun altta yatan hareketsizlik ve kötü beslenme.
Hı hı. Hı hı.
Burada hayatınıza eklediğiniz hareket, yani bütün gün dolaşmak, yürümek, bu tabii çok tempolu bir yürüyüş değil elbette. E, bunun size çok büyük faydası olur. Bunu aynı şekilde devam etmenizi tavsiye ederim.
Hı hı.
Ama o sattığınız simitlerden bol bol yemeyin lütfen. <laughs> Çünkü bir simit neredeyse dört dilim ekmek kat-, e, kalorisine gelir. Ve e, geçenlerde yapılmış bir araştırma vardı. Türk halkının beslenme alışkanlıkları üzerine ve bizim fast food'umuz simit çıktı. Hani hep deriz ya çocuklarımıza hamburger yemeyelim, patates kızartması yedirmeyelim. Ve bugün hamburger patates kızartması yeme oranı yüzde beş iken simit yenmesi, döner ekmek, e, lahmacun tüketilmesi, Türk'ün e, şeyi fast food'u da bu.
Onun yerine simit. Çok yiyoruz.
E, yüzde yirmi yedilerde, yüzde otuzlarda neredeyse.
Evet.
O nedenle hani simit de kalori değeri yüksek bir yiyecek.
Hmm.
E, hani kontrollü yemekte fayda var.
Hmm, peki. Çok teşekkürler aradığınız için.
Tebrik ediyorum, yürüyüşe devam diyoruz aynı şekilde ama çok zorlamadan, bir de tabii soğuk havalarda da dikkatli olmak gerekiyor.
Devam ediyoruz. Peki. Hı hı.
E, o da gerçekten hani kardiyak problemlere neden olabilir. Çok soğuk havalarda dışarı çıkmayın, rüzgara karşı yürümeyin. Ama e, günlük yaşamda ve ılık havalarda yürüyüşlerine devam etsin hastamız.
Devam etsin. Peki biz bunu güzelce ezdik.
Ben şu elimi...
Ee, şimdi artık yavaş yavaş istersen alalım. Kaplarımıza koyalım.
Birazcık süt koyacağız şimdi bunun içerisine.
Evet. Bur- burada şöyle şey yapıyorum ben.
Süt. Hı hı.
Ee, buraya alıyorum sevgili Ayça.
Tamam. Süt yiyeceğin şeker değerini daha da bir düşürür ve vücudun...
Sen bize di- diyet süt demiştin. Biz diyet sütü aldık. Doğru yaptık değil mi?
Ben aslında diyet süt tavsiye etmiyorum. <laughs>
Aa, <laughs> ben <laughs> Yanlış mı anladım acaba?
Evet.
Sanki diyet süt dediğin gibi gelmiş.
Diyet süt değil, normal süt, günlük sütü tavsiye ediyoruz.
Normal süt mü koyalım? Hmm. Peki.
Günlük süt, e, özellikle pastörize şişe sütlerini kullanmanızı tavsiye ederim.
Peki.
Çünkü kutu sütlerde pastörizasyon derecesi daha yüksek oluyor ve sütün içerisindeki protein ve kalsiyum ve bütün e, yararlı şeyler biraz azalıyor.
Hı hı. Peki. İyi, onu öğrenmiş olduk. Bak ne güzel.
Evet. Birazcık küçük oldu ama tek, tek birinde daha mı iyi olacaktı bu?
İyi fikir, iyi fikirdir. Olsun. <laughs>
<laughs> Şimdi bunların üzerine
Ben e, biraz ekonomik olayım derken fazla ekonomik oldum galiba.
ve bu şekilde süt ekliyoruz.
Sütümüzü ekliyoruz peki.
Süt birlikte tüketildiği yiyeceğin şeker oranını düşürür ve kana şekerin daha yavaş geçmesini sağlar.
Sütlü tatlılar mesela e, tercih edelim mi biz mesela çikolata yerine ya da ağdalı tatlılar yerine?
Tabii tercih edebilirsiniz.
Çünkü süt girince değişiyor işin rengi dedin.
Değişiyor.
Evet.
Ee, yine süt birlikte yediğiniz yiyeceğin şekerini düşürür ve e, glisemik indeks dediğimiz vücuttaki hızlı şeker yükselmesini düşürür ve bizi daha uzun süre tok tutar.
Hı hı. Hı hı.
Şunu tavsiye ediyorum, iyi bir fikir verelim yine.
Hı hı. Tamam.
Yemeklerinizin yanına, yiyeceklerinizin yanına ya süt ya yoğurt ya ayran ya da sütlü kahveyi koyma alışkanlık haline getirin.
Hı hı.
Mesela bu tatlı bir yiyecekse, mesela sütlaç bile içerken, yerken yanına bir fincan sütlü kahve içtiğinizde bu sizi daha uzun süre tok tutar.
Hmm, kahvenin böyle güzel etkisi de var.
Evet ve hepsini de yemek zorunda kalmazsınız. Şu şekilde sütümüzü koyduk.
Peki.
Bakalım görünüşünü de güzelleştirelim. Hani içerik çok iyi de <laughs> görünüşünü de güzel.
Evet. <laughs> Görüntüsü de güzel olsun. Badem galiba değil mi?
Üzerine badem koyuyoruz.
Daha güzel oluyor.
Badem de özellikle e, yağlı bir tohum ama zayıflamada gerçekten çok faydası olan yiyeceklerden biri.
Şöyle biz kırdık bademlerimizi. Hı hı. Yağlı olmasına rağmen.
E, ama yağ oranı düşük diğer e, fındığa göre ve e, cevize göre.
Hı hı.
Aynı zamanda hani yemesi de birazcık zor, yeme duygusunu da birazcık tatmin ediyor.
Hı.
E, şu şekilde tabii daha büyük bir porsiyonda olabilir bu. Bizim kaseler biraz büyük oldu.
Evet.
Üzerine şu şekilde badem serptiğinizde
Hı hı.
şöyle tatlı,
Evet. Alalım. Şöyle vereyim.
nasıl unsuz, şekersiz, yağsız bir tatlı ancak bu kadar olur yani diyoruz.
Ay ne kadar güzel oldu. Evet, evet. Ellerine sağlık. Çok da güzel görünüyor hakikaten. Bu da bizim masum tatlımız.
Üzerine biraz da tarçın da şu şekilde koyabilirsiniz.
<laughs> Ha, tabii ya.
Evet. Gönül rahatlığıyla <laughs> evet.
Tarçın da aynı zamanda tatlı ihtiyacımızı değil mi gideriyor bizim sevgili Ayça, ne dersin?
Kesinlikle öyle. Bakın görünüşüne bakın. İşte şu gördüğünüz hem bir lezzet, hem bir lezzet, hem bir şifa kaynağı, hem de ihtiyacınız olan tatlıyı vücudunuza verecek bir e, yemek gerçekten.
Dondurma gibi oldu. <laughs>
O nedenle bir